Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yaz ayları geldiği için el yapımı dondurma yapıyoruz. Malzemelerimiz de iki tane çubuk, bıçak, sevdiğiniz meyveler, kaşık, birazcık şeker, iki bardak ve yoğurt gerekiyor.
Arkadaşlar ben doğramaya başladım.
Ben de baş... Ahmet kayısılı, ben şeftalili yapacağım. Oh. Kabuğunu soysam mı? Soyayım mı? Kabuğu donunca belki güzel olmaz.
Abi ya bu doğranmıyor.
Ahmet. <laughs>
Oy ben dur böyle böyle doğrayacağım artık.
Sen ya da doğrama mı? Doğramasan mı?
Niye?
Neyse.
Ee, ellerim hep battı. Arkadaşlar ben bir tane kayısıyı doğradım. Şimdi diğerine geçiyorum.
Ben de
Ya da yok ya. Daha kesmeyeceğim. Az kalsın yoğurda batıyordu.
bana da iki tane yeter gibi geliyor çünkü bardaklarımız küçük. Ben bunları kaldırayım.
İçine koyayım ya.
Hı?
İçine koy, doldurayım mı? Yok ya, yoğurttan sonra karıştır.
Tamam. Yoğurta şimdi şekeri koyalım mı? Ben ilk bir kesmem lazım ama bunları.
Yoğurta şimdiki.
Sen koy.
Arkadaşlar ben bir kaşık yoğurt koydum. Şimdi şekeri koydum.
Çok sulu bir meyve bu.
Şimdi birkaç tane de
Şeftali.
kayısı koyuyorum. Şimdi birkaç kaşık daha yoğurt ekliyorum.
Ben bunu böyle kesemeyeceğim.
Arkadaşlar geri kalan kayısıyı da koydum. Şimdi yoğurtla kapatıyorum.
Ben de son son kayısımı doğru.
Kayısı mı?
Ey, neydi adı bunun?
Şeftali.
He. Şef. Ay, kayıyor elimden.
Şöyle dolduralım. Tamam.
Çekirdekli olmasa meyve daha güzel olurdu.
Arkadaşlar benimki bitti. Şöyle size de göstereyim. Kayısılı, yoğurtlu. Şöyle göstereyim.
Ben de bunun dibini daha kesemeyeceğim sanırım.
Daha kesme, o yeter çünkü.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben çubukla karıştırıyorum şimdi.
ben de bir şeftalilerimi koyacağım. Biraz yapış yapış oldu ellerim.
Koyalım.
Arkadaşlar bir de bıçakları bıçakları kullanırken dikkat edin.
Elinizi kesmeyin. Benim şeftalilerim bayağı çok oldu. Çünkü küçük dilimleri var, büyükleri var.
Evet, benimki hazır.
Ben şunu alıp koyayım.
Aa, ben böyle yana doğru gidecek sandım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikimizinki de bitti.
Evet, benim şeftali böyle oldu.
Şöyle biraz daha karıştıralım.
Biraz ortalığı batırdık.
Tamamdır.
Benim şeftalilerim biraz bol olduğu için, şeftalinin de e, şekeri bol olduğu için ben şeker kullanmadım. Ahmet kullandı. Böyle don... Arkadaşlar beklemenin sonucunda Ahmet'inki ve benim dondurmam hazır oldu. Şimdi çıkarmaya çalışacağız.
Başlattım.
Bu çıkmıyor. Bir dakika.
Niye çıkmıyor ya?
Bıçakla deneyeceğim kenarına olarak.
Benimkini çıkartma bıçakla.
Benimki çıkıyor mu? E, benimki de çıkmıyor. Biz bir yardım alıp gelelim.
Evet. Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Evet, Ahmet'in şey oldu. A, tadı nasıl?
Çok güzel.
Arkadaşlar benim dondurmam da böyle oldu. Tadı gerçekten güzel. Biz beğendik. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Biz dondurmalarımızı yemeye gidiyoruz.